Evet, ne abi? Konu ne? Hayırdır? Ne oldu? Sınıfta mı kalmayı düşünüyorsun? <laughs> Hacı, sınıfta kalmayı düşünüyorsan işin yaş. Yemin ederim yaş. Eğer bir öğrenci olarak sınıfta kalmayı düşünüyorsan işin yaş. Sınıfta kalınıyor mu? Ben anlatayım, sen karar ver. Çok kişiniz hepiniz, hatta birçoğunuz bu sınavlarla alakalı işte olur olmaz muhabbetleriyle başladık. Hiçbir zaman olmayacağını söylemedim. Erteleneceğini düşünüyordum. Bir iki hafta ertelendi, peşine de sınavlar oldu. Olmaya da devam ediyor. iki üç hafta içerisinde, belki de dört hafta içerisinde olacak, bitecek. Sınıfta kalma konusunda bilinen, yasa içerisinde olanlar ve ayrıyetten döneme ait durumları kısaca anlatacağım. Onları güzel dinleyin. Ona göre kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bu kadar. Zaten olması gereken şekliyle bu. Değil mi? Olan biteni anlatırım. Siz oradan durum tespit raporlarınızı temin edersiniz. Ona göre kendi kararlarınızı verirsiniz. Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar E iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf öğrencisiyim. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji olaraktan bir grup teknolojiyi seven, teknolojiyle konuşmaktan keyif alan insanlar topluluğuyuz. Bunun içerisinde lise tayfası, ünü tayfa, üniversite mezun tayfası, hatta orta lise, orta öğretim tayfası hepsi var, hiç fark etmiyor. Yeter ki ortak konumuz olan teknoloji üzerine geyikler yapalım. Elimizden geldiğince de yaşamış olduğumuz durumlara, tayfanın içerisindeki insanların yaşamış olduğu durumlara istinaden yaşanılan sıkıntılı durumlara elimizden geldiğince çözümler üretmeye, teknolojiyle uğraşabilmek adına o küçük ufak tefek sıkıntıları daha hızlı geçebilmek adına yapabildiğimiz kadar bilgi paylaşımında bulunuyoruz.
Saat üçte A teknolojileri dersim var. O yüzden biraz hızlı gitmek zorundayım. Dediğim gibi Garaj T F A ekibi olaraktan hazırlamış olduğumuz bilgi içerikli paylaşımları sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda da bize en çok sorulan lise tayfası tarafından ki yaşadığımız döneme istinaden çok değerli olan bir konu sınıfta kalmak konusu. Sadece bu lise değil, ortaöğretim ve ilkokul için de geçerli. Biz de elimizden geldiğince bu bilgileri edinip sizle paylaşma gereksinimi duyduk. Çünkü anladığım kadarıyla tam net bir şey yok. Ama bizim verdiğimiz bilgiler kesin bilgilerdir. Buna istinaden yapacağınız olan çözümler sizin <laughs> çözümlerinizdir. Biz net bilgiyi veririz. Ama bu bilgiye istinaden yapılabilecekler tamamıyla sizin kendi tercihlerinizdir. Bilginiz olsun, sonra söylemedi demeyin. Sınıfta kalmak. Bu sene sınıfta kalmak var mı abi? iki bin yirmi bir. Net bilgidir. iki bin yirmi bir için birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar için sınıfta kalma yok. iki bin yirmi birin özelliği ne abi? Pandemi zamanı, virüs zamanı maalesef yaklaşık bir seneden beri iki bin yirmi Ocak Şubat'ta başlayıp şu anda iki bin yirmi bir Mart'a kadar devam eden böyle bir hastalık geyiği var. Biz de bu hastalık geyiğinin içerisindeyiz. O yüzden insanların en çok merak ettiği gerekli eğitimi alamadığımız için bu eğitimi alamamaktan kaynaklı olaraktan karşılığında sınavlarda başarılı olamayıp da sınıfta kalma gibi bir mağduriyetimiz olur mu? Bizi böyle bir mağduriyet içerisinde bırakırlar mı? Anlatabiliyor muyum? Bunun çözümünü bulmaya çalışıyoruz. Bu sorunun çözümünü araştırıyoruz. Dediğim gibi ilkokul bir, iki, üç, dörtlerde asla ve asla sınıfta kalma diye bir şey yok. beş, altı, yedi, sekiz yani orta öğretim dediğimiz kısım için de tamamıyla öğrencinin, öğretmenin, daha doğrusu öğret-, kurul öğretmenlerinin, kurul dediğimizde o sınıfta, o okulda bulunan öğretmen topluluğundan çok kalabalıksa belli bir kısmının zümre öğretmen dediğimiz belli bir kısımlarının oluşturduğu, eğer değilse küçük bir okulsa hepsinin oluşturduğu bir kurul, öğretmenler kurulu tarafından öğrencinin sınıf tekrarı yapıp yapmamasına karar verilecek. beş, altı, yedi ve sekizler için. Bakın bunu sakın unutmayın. Gelelim bizim asıl muhabbetimize. Yani lise dokuz, on, on bir, on iki. Burada sınıfta kalma var mı? Asıl önemli olan kısım burası. Şimdi abi burada çok iyi düşünmek lazım. Kural şu, normalde mevcutta yasada veyahut da işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazmış olduğu şeyde kural şu. Not ortalaması, o, o sene için not ortalaması kesinlikle ellinin altında olmayacak diyor.
Ve ayrıyetten de üçten fazla dersi ellinin altında olmayacak. Daha doğrusu kaldığı ders sayısı, hani ders alıyorsun ya lisede işte kaç, on, on bir, on iki tane ders seçmelilerle falan. üçten fazla dersten kalırsan ve not ortalaman, bütün derslerin not ortalaması ellinin altında olursa burada sınıf tekrarı söz konusu. Ama bakın, ama diyorum, yine de dönem çok hassas bir dönem olduğu için yeri geldiğinde sınıf tekrarına kalmış olan öğrencinin kalkıp ben yaşadığım dönemde itibariyle gerekli eğitimi alamadım, bana verilmeyen eğitimin karşılığında ben bir şey veremediğim için beni cezalandıramazsınız diye o maksatta yazabileceği bir dilekçeyle de her şeyi becerebilir, başarabilir. Bunu sakın unutmayın. Bu sakın başka şeylere gitmesin. Bakın bir daha söylüyorum. Normalde üçten fazla bırakılan ders olması durumu veyahut ve, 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 burada V bağlacı var, veya değil. Ve not ortalamasının ellinin altında iki şıkkında sağlanması gerekiyor. Diyelim not ortalaması ellinin üzerinde ama ders sayın dört. Burada kurul devreye giriyor bildiğim kadarıyla. Veyahut şöyle bir durum var. İşte not ortalaman ellinin altında ama bıraktığın ders sayısı bir ya da iki. Burada da kurul devreye giriyor. Ve burada girip samimi bir şekilde insanlara derdini anlatacaksın öğrenci. Bu hocalara işte ben onlara anlatamıyorum da bilmem ne, bunlar mazeret değil. Eğer bu gibi durumlarda kaldığı zaman gidip derdini güzel bir şekilde anlatacaksın. Hocam şu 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 sebeplerden ötürü ben bu derslere giremedim. Gerek gerektiği zaman hocam çok laylaydı. Ben uzaktan eğitime alışamadım. Okula gitmedikten sonra bunu bile diyebilirsin. Bu bile samimidir. Ben derslere giremedim. Sabah yatıp uyumak daha çok hoşuma gitti. Ama bundan dolayı da ben gerekli eğitimi alamadım. Ha, şunu bile diyebilirsin. Sizin beni bırakmanıza gerek yok. Ben zaten on birinci sınıfı güzel okuyamadım. Okuyamadığım için ben kendim tekrar etmek istiyorum diyebilirsiniz. Bakın, bu da sizin kendi tercihinizdir ki böyle olması bence en güzelidir. onuncu sınıf, on birinci sınıf veya on ikinci sınıfı bir öğrencinin tekrar etmesinin bence hiçbir sakıncası yoktur. Hele de on bir ve on ikinci sınıfın. onuncu sınıf bile öyle. Lise iki diye geçer bizde. Yani bunların tekrar edilmesinin, alınılan bilgilerin güzelliğine dayanaraktan, hele de üniversiteye gittiğinizde ilk birinci sınıftaki size o aldığınız bilgilerin ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Çünkü üniversitenin birinci sınıfında en çok gördüğünüz dersler matematik, fizik, lineer cebir, kimya, biyoloji ve bunların temeli bu iki, üç ve dört, lise iki, üç ve dörtte. O yüzden gerekir, gerekiyorsa, buna inanıyorsanız bu dersleri, bu sınıfları tekrar etmenin size bir zararı yok.
Ama boş geçmeyin. Boş geçtiğiniz zaman hayatın her döneminin size zararı var. Boş kaldığı sürece. Uyku vaktin bile eğer boş geçiyorsa sana bir faydası yok abi. Ama dinleniyorsan sana faydası var. Uyku lan bu. Muhabbet goy goy, kakara kikiri ha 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 he he boş geçiyorsa sana bir faydası yok abi. Ama o kakara kikiri de, o geyikte, o kahkahala, o muhabbette bir şeyler kapabiliyorsan anlatılandan. YouTube ortamında seyrediyorsun. Kakara kikiri ha ha he boş abi boş. Ama o anlatılanlardan böyle bir iki cümle bir şey alabiliyorsan abi çok güzel ya. YouTube bile çok güzel. Dediğim gibi bana sorarsanız benim düşüncem onun tekrarının hiçbir sakıncası yoktur. Ama siz kurallarınız şudur. üç dersten fazla dersten kalmış olacaksınız ve not orta ve diyorum bu iki şartın sağlanmak zorunluluğu ve olduğu zaman hem üç dersten fazla dersiniz olacak hem de not ortalamanız ellinin altında olacak. Bu ikisi sağlanmadığı zaman karar kurulundur, öğretmenler kurulundur. Orada da gerektiği zaman gidip konuşun, samimiyetinizi dile getirin insanlara. Hiç kimse kötü karakterli insan değildir. Siz samimiyseniz, doğalsanız sizi dinlerler. Ha bazen çok nadir olmak kaydıyla kötü niyetli insanlar vardır. Onları da bir şekilde biz geçeriz tayfa olarak. O yönden de hiçbir sıkıntı yok. Sınıfta kalma olayı budur. Ama dün akşam Bakan Ziya Selçuk'un da dediği gibi ve benim de düşüncem olduğu gibi dönem mücbir sebepler, yani olağanüstü hal dönemi, hal, hal dönemi, hal dönemi, olağanüstü hal dönemi. Olağanüstü hal dönemlerinde insanların sundukları sebepler daha çok dikkate alınır. Çünkü ben okula gidemiyorum, tedirginim. Ben derslere giremiyorum, başka türlü sıkıntılarım var dijital, online, maddi olarak. Bunları dile getirdiğiniz zaman kimse size kalkıp da yok kardeşim kural buydu yapsaydın diyemez. Özellikle mücbir sebeplerin olduğu olağanüstü hal dönemlerinde, bu dönemde işte o bahsettiğim o dönem. Samimi olun, içten olun, mutlaka derdinizi birileri anlayacaktır. Anlaşılmadığı yerde, sıkıntı yaşadığınız yerde tayfa burada. Tayfa gerekirse üç bin kişi dilekçelerini yazar gönderir. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Biz buradayız. Tayfayla kalın, tayfanın yanında kalın. Peace, barış içinde kalın. Kendinize dikkat edin.
Evet, en son peace dedik ama anlaşılmayan bir durum var mı arkadaşlar? Sınıfta kalma ile alakalı anlaşılmayan bir durum var mı? Özellikle kısaca hemen ilkokul, ortaokul zaten öyle bir şey yok. Ortaokulda kurulla geçiyorlar. beş, altı, yedi, sekizde, dokuz, on, on bir, on ikide üç ders ve not ortalaması ellinin altında olursa sen, sen şansını zorluyorsun demektir. Ama bak yine ama diyorum. Bu dönemde kimse seni sınıfta bırakmamak için elinden geleni yapar. Bunu sakın unutma. Çünkü zaman zor zaman. Eğitimin çok zor olduğunun herkes farkında. Eğitim vermenin de eğitim almanın da çok zor bir döneme denk geldiğinin herkes farkında. Anlatabiliyor muyum? Ve asla ve asla sana kalkıp nasıl ki sınavlar iptal oldu demeyeceğine göre sınıfta kalma yok demez. Ne öğretmenin, ne Milli Eğitim Müdürün, ne okul müdürün. Abi öyle bir şey derse sen bir daha uğraşır mısın ya? Peace. Last time. <laughs> Dikkat edin kendinize. Seviyorum sizi. Akıllı olun. Gurur duyuyorum ben sizle. Öğrenci olun. Garaj tayfanın öğrencisi olun. Böyle devam.